Eyvah! Babacığım, kargolar geldi.
Efendim.
Sadece bu sağlam kalmış.
Tamam.
Buna sakın bir şey yapma, olur mu? Bununla video çekeriz bak. Tek bu var elimizde. Ben gidip öteki malzemelere bakacağım.
Tamam. Hepsini silmiş mi?
Hepsi gitmiş. Eymen babacığım sakın kapıyı kapatma, tamam mı?
Mükemmel. Tamam. E ne yapacağım şimdi, ne yapacağım?
Aa, orada, orada göz şey vardı. Onu içeri koyabilirim. Neden benim aklıma gelmedi ya? Ay ben de boşuna korkmuşum ya. Hepsi boşuna korkuymuş ya. <laughs>
Babacığım.
Efendim?
Oh. Ver babam. Aferin benim oğluma ya. Teşekkür ederim yemediğin için. Tamam, ben de bunları onlara götüreceğim. Geri göndereceğim. Çünkü bozuk mal gelmiş ya.
<laughs> Ama tuttu da gelmedi. Hepsi bütün şeyi var.
Eymen babacığım, bu ne ya?
Anladım.